Konya'da ilk kez Hareketin Merkezinde Ol sloganıyla Uluslararası Konya Yarı Maratonu gerçekleştirildi. Maratonun ödül törenine Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy da katıldı. Maraton 21 kilometrelik yarı maraton, 10 kilometre koşusu ve halk koşusu olmak üzere 3 farklı kategoride düzenlendi. 2,7 kilometre mesafeli halk koşusunun startı protokol üyeleri tarafından verildi. Yarı maratonun ödül törenine protokol üyeleri de katıldı.
Konya'da bu müthiş mücadeleyi hep birlikte kutluyoruz. Katılan tüm sporcularımıza teşekkür ediyoruz.
Maratona katılan yarışmacılardan alınan kayıt ücretleri otizm alanında Türkiye'nin en büyük merkezi olan SOBE Vakfı'na aktarılacak. Kayıt yaptıran tüm bireyler aynı zamanda SOBE gönüllüsü olacak. Mevlana Kültür Merkezi yakınlarında başlayan yarı maraton başlangıç noktasında sona erdi. Sonrasında protokol üyeleri tarafından dereceye giren sporculara kupaları takdim edildi.